Verilen bilgiler doğrultusunda e, sayıların çarpımını yapalım. bir çarpı birinci basamak dokuz, iki çarpı üç, üç çarpı beş, dört çarpı iki, beş çarpı bir, altı çarpı bir, yedi çarpı üç, sekiz çarpı sıfır, dokuz çarpı sıfır ve on çarpı soru işareti. Bu bizim aradığımız değer. Baktığımız zaman burası dokuz artı altı artı on beş artı sekiz artı beş artı altı artı yirmi bir ve artı bunlar sıfır artı on x diyelim. Aradığımız sayı da x olsun. Topladığımız zaman şurası dokuz, altı, on beş, otuz, otuz sekiz, kırk üç, kırk dokuz, elli, yetmiş yapar. yetmişe on ile çarpılan bir sayıyı koyacağız ve bu sayı on bire tam bölünecek. Baktığımız zaman dört dediğimizde on çarpı dört kırk, yetmiş artı kırk yüz on. İlk atışta vurduk. yüz on, on bire tam bölünür. on bire tam bölündüğüne göre bundan sonra yapacağımız her hesapta mesela beş, elli ekleyeceğiz. yetmiş artı elli yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk ve yüz elli. yüz kırk, yüz elli bu sayıların hiçbirisinin on bire bölünmediğini biliyoruz. Demek ki doğru cevabımız bizim A şıkkı burada.